Selamın aleyküm gençler.
Yeni videomuza hoş geldiniz.
Evet, böyle bir açılış yapalım dedik kahvaltıda.
Eymen Buğra
Babacığım.
kahvaltısını yapmış bir minik bey.
Evet, yapmış derken yarısını yapmış, yarısını yapamamış.
Evet, peki şu an yemek istemiyor.
<clears throat>
Biz de tabii zorlamıyoruz.
Babacığım kaşar. Al bakalım.
Kaşara hiç hayır der mi?
Hiç hayır demez. <laughs> Gençler bu arada davul zurna sesleri geliyor. <clears throat> Benim sesim niye böyle oldu?
Ne oldu?
Böyle bir cızırtılı sanki. <laughs> Bizim binada gelin alma var şu anda.
<laughs>
Hatta durun birazdan çekerim size de.
Evet, çok şaşırdık. Baktık işte ses yakından geliyor.
Aynen. Önce uzaktan geliyordu.
Sen oynuyor musun?
Arabalar uzaktan gelirken böyle sanki uzaktan geliyordu. Sonra bir baktım Allah Allah çok yakın, bir baktım buradaymış. Evet, bizim binada şey yazıyor.
Ne yazıyormuş gelin arabanın önünde, şeyinde, arkasında?
E, eve bırakmaya son yazıyor.
Çok güzel ya valla.
He? Tanıdın mı bu sesleri babacığım? He? Şevo amcanın düğününde hop bir de hop bir de oynuyorduk.
<laughs> Dansa bak.
Canım benim. Badem. Kızım ne yapıyorsun? Balım da buradaydı da aşağı girdi şimdi.
İşte şimdi kahvaltı yapıyoruz.
Evet gençler, şöyle tost yaptım. Yanına domates. Eymen Buğra'nın da işte yumurta vardı. Kaşar, ekmek. Öyle. Ee sultanım?
Öyle. <laughs>
<laughs> Durun size dışarıyı göstereyim. Tey, tey, tey. Gençler bakın. Gelin arabası, düğün arabası eve bırakmaya son yazıyor arkada. <laughs> Evet, böyle gelmişler. Götürüyorlar vallahi. Ee sultanım? Biz ne yapacak? He? Biz ne yapacak? Çıkıp oynayalım mı? Evet gençler, kahvaltımıza devam edelim.
Aa baba! Sen bana ekmek mi verdin? <laughs> Ne oldu? Doldurdun ağzını ekmekle.
Ekmeği görünceki sevinci.
Evet. Kirpindeki yumurtayı yerim.
Tam şurada. <laughs>
Kirpikteki yumurta.
Burada.
<laughs> Baba sana ne verdi? Ekmek. <laughs> Canım.
Başka ister misin babam bak? Burada var. Yumurtalı ekmek hem de.
Dur ağzımdakileri bir çıkarayım o zaman.
Şuranın haline bakın.
Ağzımdakileri çıkarayım. Onlara yer kalsın diye.
Afiyet olsun babam.
Aldım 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 aldım.
Ne anlıyorsun da gülüyorsun acaba? Aldım aldım yumurtalı ekmeğimi.
Gençler ben e, evden çıktım. E, şu anda bir yere geldim. Köy evine gideceğim. Hem pamuğumla biraz vakit geçireyim hem de Adem abilerle biraz otururum, çay içerim. Bu Eklerci Murat var. Geçen göstermiştim, hatırlarsınız belki, Ümitköy'de. Oradan biraz ekler alacağım. Geçen Adem abilere götürmüştüm. Çok beğenmişlerdi. Hem alayım, çayla beraber yanında güzel gider. Hem de pamuğumla biraz vakit geçiririm. Biraz onu yan bahçeye salarım. Oynar, zıplar, eder. Birkaç saat takılırım. Sonra eve gelirim. Eymen buğra uyuyordu ben çıktığımda. E, Sultanımın da bugün evde biraz işleri var. Onun için onları bugün yanıma almadım. Ben şimdi eklerimi alayım, köy evine geçeyim. Ondan sonra inşallah orada da biraz takılır. Eve geçerim. Akşam yemek yaparız Sultanımla beraber. Belki o ben gelmeden de yapar, bilmiyorum tabii. Ondan sonra tabii daha karar vermedik ne yapacağımıza. Biz böyle hep önceden konuşuyoruz. Karar veriyoruz, öyle yapıyoruz. Bazen de sultanım diyor ki sürpriz olsun bugün diyor. Yapıyor, ben yemekte öğreniyorum. Öyle de çok güzel oluyor sürpriz olunca. Evet, öyle gençler. Ben şimdi eklerimi alayım, yola çıkayım. Bakın Eklerci Murat burası. Ee, Çankaya Öveçler'de var. Burada var. Çayyolu Ümitköy burası. Bir de Eryaman Kaşmir'de var. Evet bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şu anda ne ürünleri var bakalım. Elma tarçın, portakal, çilek, vişne, klasik, kestane, muz, çikolata hepsinden var maşallah. Evet abi, yarım kiloya kaç tane geliyordu?
Ee, yaklaşık bir on beş adet girer.
on beş adet.
beş yüz elli altı yüz gram arası.
Tamam, bir tane yarım kiloluk paket alayım ben o zaman. Bu da frambuazı değil mi?
Evet, frambuaz.
Evet. Mükemmel ya abi, çok taze yapıyorsunuz. Vallahi helal olsun ya. Çok takdir ediyorum.
Afiyet olsun.
İşini böyle güzel yapan firmalara, insanlara bayılıyorum yani. Evet, şimdi aldık elma tarçın, çilek, vişne ve frambuaz.
Ve frambuaz aldık şu an.
on iki mi oldu?
Evet, şu an on iki.
Evet. Şeftali var mı?
Var.
Abi onu çok seviyorum. Ondan da üç tane alalım.
Tabii ki.
Böylece paket tamamlanıyor. Tamamdır. Teşekkürler. Kilosu ne kadardı?
yetmiş T L.
yetmiş lira. Çok güzel.
Evet. Herkes yesin diye yapıyoruz zaten.
Evet.
E, fiyatı da ona göre uygun yapıyoruz. Dışarıya nazaran zaten fiyatlarımız e, biraz düşüktür zaten.
Evet. Hem uygun hem lezzetli.
Tabii yani bir de kalitelidir.
Yani taze ve lezzetli. Ve
Yani dışarıya nazaran bayağı bir kalitemiz var.
bir de sadece meyve kullanıyorsunuz içinde değil mi?
Tabii ki orijinal meyve kullanıyoruz.
Orijinal meyve kullanıyorsunuz. Süper.
Aroma kesinlikle kullanmıyoruz. Aroma zaten midenizi ağrıtır.
Evet. Evet, çok güzel.
O yüzden.
Teşekkür ederiz abi. Yerleri aldım. Şimdi yola çıkacağım. Bu arada bu bir reklam çalışması değil. Yani gerçekten çok memnun kaldığımız bir yer olduğu için sizlere de göstermek istedim. Yani böyle Ben güzel yemek yapan ve güzel tatlı yapan yerlere bayılıyorum arkadaşlar. Gerçekten işini böyle ehliyle güzel yapan. Onun için size de göstermek istedim. Evet, yola çıkalım. Evet, geldim gençler. Pamuğu hemen yandaki arsaya saldım. Zıplaya zıplaya koşuyor. Pamuk! Kızım ne yapıyorsun? He? Evet, şöyle toprağımızdaki çatlaklar da bayağı çoğalmış. Bayağı bir yağmur yağdı, sonra kurudu falan derken bazı yerler kabardı hatta. Bakın böyle salatalıklar, domatesler bayağı bir büyüyor. Gençler şurada bakın kıvırcıklar, bal kabağı, şu tarafta çilek, kavun, karpuz. Kavunun şu en baştaki kavun bayağı bir büyümüş. Evet, şu hortumu galiba göstermiştim. Bahçe hortumu on dokuz metre aldım gençler. Ya on beş metre alacaktım. on dokuz metre vardı. Adam da hani, hani dört metre için kesemeyiz dedi. Ben de direkt on dokuz aldım. İyi ki de on dokuz almışım. Böyle her yere uzanıyor şimdi. Biraz hava bugün sıcak. Pamuğu biraz serinletelim. Pamuk! Gel kızım. Gel. Gel bakalım. Bak al bakalım. Al bakalım. Aç ağzını. Aç ağzını hadi. He kızım. Aa, biraz rüzgar esiyormuş. Onun için çok ıslatmayalım seni, tamam kızım? Ağzına tutayım mı biraz? Gel. İç bakalım gel. Tamam tamam korkma. Şöyle evine biraz şey yapayım. Gençler biraz sulayayım dedim. Hortum bir anda başlıktan çıktı. Üstüme falan bayağı bir su geldi. Böyle. Pamuğum, kızım. Ne yiyorsun sen? Otları mı yiyorsun? He? Gel, gel kızım. Gel buraya. Gel zıpla bakayım buraya. Zıpla. Zıpla kızım. Zıpla buraya. Hadi. Yo, yo ben seni yiyeyim mi? He? Gençler dişleri çok güzel. Böyle bembeyaz koca koca dişleri var. Sen burayı mı eşikledin çıkmak için he? Bakın şöyle göstereyim de yandan. Çok güzel dişlerin senin ama. He? Evet, sabah yemeğini yemiş, suyunu içmiş. Adem abiler vermiş. Ben sonra bir yaş mama veririm. Biraz oynasın. He kızım benim. Hadi sen zıpla, koş. Aa bak mor çiçekler açmış, ne güzel. Evet. Ben de tatlımı alayım, Adem abilerin yanına geçeyim. Nisa, ne yapıyorsun sen? He? Gençler bu bayağı içeriye böyle sürekli pisliyormuş. Adem abi de buraya dışarı takmış şimdilik böyle. He? Yiyormuş, içiyormuş. Adem abi buraya bağlıyormuş. Hani buralara yapsın diye. Sonra yapmıyormuş. İçeri bağlayınca içeri yapıyormuş yine. He? Yoksa pamuğu mu özledin sen? Burada da böyle tavuklar, horoz. Bunlara salça oluyor bir de. İyi maşallah. Adem abi sizin bitkiler bayağı büyüdü ya. Oo, güllere bak. Bunlar daha çıkmamış ama. Aha, geliyorum abi. Şurada çilekler, bakın meyve ağaçları, domates, salatalık. Nerede abi?
Domatesler ufak ufak.
Heh.
Misket büyük büyük geçecek.
Şöyle şunu koyayım mı abi?
Dur şöyle.
Heh. Şöyle videoyu da çekiyorum. Abi bu kıvırcık olmuş, bunu yiyebiliriz.
Ha.
<laughs> Ramazan abi nasılsın?
Öyle, öyle, öyle yapayım yeriz beraber.
Görüşemedik bayağıdır. Oo.
Gel. Bak.
Hey maşallah ya. Allah'ım ya. Rabbimin hikmeti abi. Ne eksen çıkıyor topraktan. <laughs>
Ya. Bak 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 bak. Bırak.
Bakayım. Ana.
Gördün mü?
Evet.
Bak.
Şurada.
Orada var. Şunda var. Bak onda onda var.
Ey maşallah. Evet. Abi bunlar bir haftaya olur mu?
Ondan sonra yok canım daha evet daha şunu şunda var.
Sürer mi?
Ee, Temmuz on beşten sonra.
He. Sürer yani daha.
Tabii tabii canım.
Bizimkiler de bayağı büyümüşler.
E büyüdüler tabii canım.
Maşallah abi ya. Allah'tan birkaç gündür yağmur da yağıyor.
Ya benim anlamadığım bir şey. Bunlar üstten çiçek açıyor, alttan meyve veriyor.
Değil mi?
Vallahi.
Allah Allah.
Çiçeği üstten açıyor, meyve alttan veriyor.
Bu çam mıydı abi?
O çam.
Şunlar ne? Mısır mı hepsi?
Mısır mısır. Bunlar mısır.
Ey maşallah onlar da büyümüş.
Şu karşı şunlar yer elması.
O karşıdakiler.
Tabii bunlar kabak.
Şu taraf? Kabak. Ha.
Her şey bu yemeklik kabak var ya, dolma kabağı.
Evet.
Asma kabağı diyorlar ondan.
Maşallah çok güzel. Abi sizin ağaçlar hepsi büyümüş ya.
Bunlar şey bal kabağı şunlar. İşte senin oradakiler.
Şu arkadakiler. Hı.
Ha senin oradakiler. Şunlar da bal kabağı. Ha, bunlar da İlhan verdiler, arasına verdikleri gibi.
Şu sıra değil mi? Evet.
Falan.
Çok güzel ya. Abi birkaç gündür de yağmur yağıyor ya, verimli oluyor herhalde.
E tabii canım tabii ya. Daha dipleri yaş. Ve işte ağaçlar ben geçen sene diktiydim.
Evet abi kocaman olmuş şunlar ya.
Ha, gelecek sene meyve verir bunlar işte. E, erikler, kayısılar hepsi verir.
Maşallah. İlhan abilerinkilerde meyveler hafiften çıkmış, gördünüz mü?
Ha, ama şey, dal ufak ya yetiştirmemiş bak.
Evet.
Bizim kayısının büyüklüğüne bak gel.
Bakayım.
Bir tane var bunda.
He bak kocaman çağlı olmuş.
Ya.
Daha bu olur yenir sonradan.
İşte tabii işte bir tadına bakacağız.
Değil mi? Evet.
Şekerpare. Bakalım hakikaten şekerpare mi?
Çok güzel Adem abi ya.
Bir bakacağız. O şeyde bir tane şurada badem şeftali var bak gel.
Bakalım. Bunda mı?
Burak iki tane şeftalimiz var bak.
Vay arkadaş ya.
Bak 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 görüyor musun?
<laughs> Evet.
İki tane şeftalimiz var. Bir de onun tadına bakarız.
Oo. Evet.
Şurada bir tane ayvamız var.
Aha ufacık.
O da bir tane verdi ha. O daha büyür.
Ufacık. Şimdi seneye ama güzel güzel verirler inşallah.
Harika tabii canım. Yani yiyecek kadar olur seni.
Oh. Hadi bakalım.
Vermezse Allah'ın izniyle.
İnşallah abi bakalım ya.
Ha.
Şöyle hoppa aralara basalım.
Öyle mi? Ben de dün gördüm. Şöyle dolaşıyordu bana baktım domates var.
Evet.
E, biberlerimiz de olmuş bak. Tek biber de vermiş.
Bunlar biberler değil mi?
Hey.
Bunlar biberler.
Yok yok bunlar da domates.
Domates mi? Ha.
Bunlar geç tutuyor, geç olur.
Ulan ben de cahil. Hiçbir şeyi anlamıyorum.
Şuradan biberlerden ol şeyler var diye dün gördüydüm.
Bu tarafta mı acaba? Dur bakayım abi.
Vallahi. Aha.
He, abi çıkmış ya maşallah.
Görüyor musun? <laughs> Kocaman oldu ya. Var öyle birkaç tane.
Ha bak şurada ufacık var bir tane.
Ha ha oluyor işte.
Hay maşallah.
Şöyle yavaş yavaş salatalık oluyor.
Şunlar ne?
Ha, orası şura şöyle salatalık.
Salatalıklar. Hmm.
Bayağı biberimiz çıkıyor çok.
Hay maşallah ya. Çok şükür.
Bunlar ay sonuna kadar e, yiyecek kadar verir artık.
E, evet.
Biberlerimiz olur artık. Kendi biberimizden salata yaparız.
İyi abi. Burada da soğanlar var.
Ha, o da soğanlar. Bunları geç diktiydik işte.
Çok güzel.
Bunlar da olur yakında.
Evet ama bayağı büyümüşler Adem abi.
Bunları da şey verdiydi, İlhan abim verdiydi.
Evet.
Şimdi şunlar patlıcan.
Abi her şeyi ekmişsiniz maşallah.
Evet, çok şükür ya.
Şu gül müydü? Şu da gül değil mi?
O da gül tabii ya, o işte.
Şu en baştakinde daha çıkmamışlar.
O, o da gül, o yedi veren, evet. O, şu da gül.
Evet. Abi kıvırcıklara bak, kocaman kocaman olmuşlar.
Ha.
Şimdi bu minik beye mis gibi bir patates çorbası yaptım. Mis gibi. Hmm. Böyle kemik sulu, yeşil soğanlı. Oh. Hmm. <laughs> Güzel miymiş? Güzel miymiş oğlum? Duşunu da aldım bu minik. Oh. Hmm. Nam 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 nam. Ne oldu? Gel bakalım, babamız da köy evine gitti. Babamız neredeymiş? Köy evindeymiş. Hop. Elleri. <laughs>
Gençler, Adem abilerle de çay içtik, tatlımızı yedik, oturduk, muhabbet, sohbetimizi ettik. Onların bahçeyi gördünüz. Gerçekten çok güzel olmuş. Yani o damla sulama olsun, hiç ot yok. Çok güzel temizlemişler maşallah. Bizim bahçeyi de bir temizlemem lazım ama bir geniş vakitte gelmem lazım onun için. Olmadı sultanımla beraber gittiğimizde, oğluşumuzla beraber. O zaman ben ee, şöyle yarım günümü ayırmam lazım çünkü çok ot var. Öyle. Şimdi eve doğru geçiyorum. Ondan sonra inşallah görüşürüz. Babacığım, ilk defa erik yiyelim mi? Nasılmış? Oh, daha önce erik yedirdiğimizi hatırlamıyorum. Yani ben yedirmedim galiba. Sultanım da yedirmedi. Babacığım ne kadar normal yiyorsun. Ben bile yüzüme ekşitiyorum. He? Aç bakayım ağzını. Isır bakayım. <laughs> He. Nasılmış? Oh. Keyfim keyif. He.
Çekmeyin beni, çekmeyin beni.
Ya ben bugün hiç doğru dürüst video çekemedim. Ee, kendimi de hiç göstermemişim arkadaşlar. Valla şöyle bir hazırlandım. Birazdan yemeğe geçeceğim. Bugün pilav yapacağım. Bir de patates yemeği. Hani patates bezelye yemeği oluyor ya. Canım ondan çekti. Neden çekti bilmiyorum. <laughs> Genelde pek çekmez ama onu yapacağım. Ee, Eymen buraya da aynısını yedirim. Zaten biz artık ne yiyorsak ona da onu yediriyoruz. Bu şekilde. Ee, şimdi birazdan yemeğe başlarım. Hava bu arada çok güzel. Gerçekten o kadar güzel ki. Ee, dışarı mı çıksaydım ya? Bahçeye de çıkılabilirdi aslında ama e, bayağı bir ağaçlar, yani rüzgar var. Ama çok güzel. İnşallah hep böyle olur. <laughs> Yağmurlu, kara havalar olmaz. Evet, bu arada birkaç gün önce şöyle e, kek yapmıştık biliyorsunuz. Şimdi ben e, o kek hani biraz bayatlıyor ya. Şey yapasım var aslında. Labne peyniri aslında şöyle cake pops biliyorsunuz. Cake pops e, genelde ben kakaolu yapıyorum. Normal kakaolu kek yapıyorum. Çok basit bir kek yani. Ve onu sonra böyle tiftikliyorsunuz. Ve ondan sonra hani bayatken de tiftikleyebilirsiniz ya da tazeyken. Ondan sonra labne ekliyorsunuz. Çok azıcık minnacık tereyağı ve minnacık süt. Onu cake pops haline getirip üstüne çikolata şeyi. Aslında şu an bunu yapmak istiyorum bunlarla. Yani şu an biraz bayatladı çünkü ve e, ziyan olsun istemiyorum ama üstüne çikolata ya da hani beyaz çikolata gibi şeyler yok. Ne yapabilirim bilmiyorum. Artık bakacağız. Belki yarın yaparım. E, Burak'a söylerim, alır. O şekilde de olabilir. Ama bence güzel bir e, öneri olsun <laughs> sizlere de. Çünkü o cake pops'lar çok güzel oluyor. Çocuk doğum günlerinde yapabilirsiniz. Bayatlamış kekleri falan yapabilirsiniz. Ya da birkaç gün geçmiş kekleri. Çok güzel oluyor yani. E, ya bugün yapacağım ya yarın yapacağım. Artık ikisinden biri olacak. Çünkü beyaz çikolata istiyorum üstüne. Birazcık da belki lotus. Burak sevmiyor ama belki benim yediklerime birazcık lotus <laughs> dökerim. Biliyorsunuz çok sevdiğim bir e, krema. Almanya'dan annem getirip duruyor sağ olsun. Evet, şimdi çok konuşmayayım. Direkt yemek yapımına başlayayım. Şimdi malzemelerimi hazırladım. Şurada garnitürüm var, salçam var, sıvı yağ gerekecek. Şöyle bir tane soğan, böyle göz kararı patates. Şimdi ilk önce soğanımı ve patateslerimi bir güzel e, küp küp yapacağım. Doğrayacağım. Ondan sonra devam ederiz.
Evet, şimdi soğanımı bir güzel tencereme aldım. Bu arada yemeği düdüklüde yapacağım. Şöyle sıvı yağ ekliyorum. Bunu biraz kavuracağım. Ondan sonra salçamı ekleyeceğim. Böyle bir buçuk yemek kaşığı kadar. Sonra onu da kavuracağım. E, patateslerimi, garnitürümü ekleyeceğim. Karıştıracağım. E, suyumu ekleyeceğim. Çok çok sulu yapmayacağım. Ya bu tam şeyinde, ortasında bir şey istiyorum. Çok sulu sevemiyorum. Sonra tuz, karabiber, tatlı toz biber falan, yani aklıma gelen baharatlarımı atacağım. Ve inşallah düdüklümü kapatacağım. Bir yandan da normal pirinç pilavı yapacağım. Bu şekilde yanına da yoğurt çıkarırım. Böyle akşam yemeğimizi inşallah güzelce ne yeriz. Ee, hadi bakalım. Evet, şimdi bana gelen çok güzel bir kargoyu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu benim takipçimin annesi yaptı, kendi el emeği. Ee, bize hediye yapmış Mihra Aksa için. Gerçekten çok sevindim. Sizinle de paylaşmak istedim. Buradan Kübra'cığım tekrardan annenin ellerine sağlık. Sana da çok teşekkür ederim. Şöyle göstereyim. Ben böyle örgü yakalıklar istiyordum. Ve annesi kendi elleriyle değişik değişik örmüş, değişik renklerde. Bakar mısınız ya? O kadar güzel ki. Şöyle bir tane beyaz renkte var. Sonra şöyle pembiş pembiş, bakın örgülere çok güzel. Gerçekten. Ondan sonra böyle bir tane model var.
Şöyle sarı renkte. Bunları ben çok çok beğeniyordum. Bu şekilde. Şu uçlara bakın. Çok güzeller. Sonra bir de son olarak şöyle mor bir tane yakalık var. Bir de şöyle bir tane lif yapmış bakın. Bunu da inşallah çok çok severek kullanacağım Mihra Aksa'da. Yani çok beğendim. Tekrardan çok teşekkür ederim. Bu arada bir satış sayfası değil. Yani takipçimin annesi bizim için örmüş. Gerçekten benim için çok çok değerli. Allah razı olsun. Çok çok beğendim. Yani böyle zaman ayırıp kendisi örmesi bile, bu arada ilk kez yaptı böyle yakalıklardan. Çok çok sevindim. Ee, evet. Şimdi size bir de bunları göstereyim. Bu da bir sayfadan geldi ama çok beğendim, göstereyim dedim. Şöyle e, nasıl diyeyim, puzzle. Şöyle hatta alayım şöyle. Koyabiliyorsunuz çünkü odasına bu şekilde. Şöyle puzzle Mihra Aksa'ya yapıldı. Bir de şöyle bir tane Eymen Buğra için. Bunun da yine böyle tutacağı var. Bu şekilde renkleri. Bunlar da yine çok çok güzel olmuş ya. Çok beğendim. Baksanıza. Hele şunun renkleri çok güzel. Bu da Eymen Buğra'nın odasına da çok yakışır. Ee, isterseniz böyle süs gibi kullanabiliyorsunuz. Ya da böyle işte normal çocuk puzzle gibi oynayabiliyor.
Evet.
Yemekler yendi, çocuk uyudu, keyif başladı.
Ne oluyor lan? <laughs> Evet, yuppi. Evet gençler.
Ay.
Şöyle bir oturduk sultanımla, bıdığımızı uyuttuk.
Evet, e, Allah'tan gündüz duş aldırtmışız. Vallahi hiç, aynen yani şu an hiç yani duş aldıramazdım.
Sabahtan değil mi?
Çok çok zor olurdu.
Zor olurdu bayağı.
Çok zor olurdu. E, yemeğini de yedim. Allah'ım nasıl sevdi. E, ama gerçi bir şey söyleyeyim mi? Bugün öğlen patates çorbası yapmıştım.
Hı.
Akşama patates yemeği yapacağımı bilmiyordum.
Evet.
Hani aklıma geldi öyle yaptım. Onu bir değiştirmem lazım. <laughs> Ama çok güzel beğendi.
Olsun.
Yani gerçekten e, bayağı bir yedi.
Olsun olsun. Bayağı maşallah subhanallah.
Yani bitirdi, üstüne yine istedi.
Şifa olsun oğluma.
<laughs> Olsun valla.
Biz de çayımızı koyduk gençler. Birazdan takılacağız. Bu arada Atiye'nin üçüncü sezonu çıktı. Ona bakıyoruz.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne oldu?
Efsane bir dizi yapmamışlar mı?
Çok çok gerçek. İlk iki sezon zaten manyaktı.
Bu arada Illuma- Illuminati'ye dikkat, gözler falan var ama e, yani şöyle söyleyeyim, bir yapımcı olaraktan çok güzel bir konusu var.
Evet.
Yani nasıl
O göz aslında nazar boncuğundaki göze çok benziyor herhalde.
ya şey diyorlar ya, bir de Illuminati diyorlar ya, sürekli bir semboller falan.
Oradan yola çık. Ya ama herkesin dilinde o var zaten.
Aklınıza mukayyet olun diyeyim ben, başka bir şey demiyorum.
<laughs> Aman dikkat edin. Dün iki bölüm baktık. Ee, çok uykumuz geldi. Yani izlerdik normalde ama aynen insan çok istiyor ama hani devam edeyim falan.
Çok geç olmuştu, evet. Bugün erkenden direkt e, izleyeceğiz.
<laughs> Evet, bu arada gençler size şöyle
Çiçeklerim Çok güzeller ya.
Şöyle yukarıda.
Bakıp bakıp duruyorum.
İçinde böyle yeşil güller var.
Rengarenk.
Farklı çiçekler var, papatyalar falan.
Evet. Rengarenk. Çok güzel. Normal gülden farklı oldu. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim sultanım ya.
Ya rica.
Dedim bir fark. Rica.
<laughs>
<laughs> Dedim bir farklılık olsun. Hep gül gül.
Çok teşekkür ederim.
Bunda da gül var ama yeşil. Mesela farklı.
Evet, yeşil gül. Ama o yeşilliği şeyle yapmışlar. Boyayla.
Aa, öyle mi?
Beyaz gülün içine bir suya koymuşlar.
Ha.
İçine e, gıda boyası yeşil koymuşlar. O da onu çekmiş, yeşil olmuş.
Allah Allah. Hiç bilmiyordum vallahi.
Bak çok belli bile zaten.
<laughs>
Beyazdı, yeşile boyanmış.
Olsun. Öyle işte.
Evet. Öyle arkadaş.
Beğendiysen ne mutlu bana.
Bayıldım, bayıldım.
<laughs> Şimdi biz hazırlığımızı yapalım.
<laughs>
Sonra dizi keyfine başlayalım gençler.
Aynen öyle.
Umarız videomuzu beğenmişsinizdir.
Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun gençler.